Merhaba efendim. Seçim aylarına girdik. AKP bir daha bir daha diye oy istiyor. Ben 2013'te emekli oldum. Yani bir daha oy istiyor ya, onun döneminde emekli oldum. Bana 1230 lira emekli maaşı bağlandı. Asgari ücret o zaman 846 lira net alınıyordu. Brüt 1071 liraydı. Ben %50 fazla maaşla bana emekli maaşı bağlandı. Tam 1230 lira. Ben o zaman yani ne diyeyim, gram altın 81 liraydı. Çeyrek altın 131 liraydı. Ekmek 50 kuruştu. Ha bunları not aldım. Neden? Ezberim kuvvetli olmadığı için unutuyorum. O yüzden konuşuyorum. Yani 1 kilo ekmek 2 lira 80 kuruştu. Yıl 2013. 10 yıl geçti. Emekli maaşım 7200 lira. Asgari ücret 8500 lira. Bak ben geri kalmışım. Asgari ücret kadar da para almamışım. Şimdi yani 2013'te asgari ücretten dahil %50 fazla alırken şimdi geri alıyorum. Yani daha aşağıda para alıyorum. Bilmiyorum ben nasıl oy vereceğim bu adama. Ekmek, ekmek, ekmek 10 katı artmış. 50 kuruştan ekmek 5 lira oldu. Asgari ücret 10 katı arttı. Yani 840 liraydı. Şimdi 8500 lira oldu. Yani ben ekmek kadar dahil benim param artmadı 10 katı. Bugün 10 katı benim param artmış olsa yani 12.300 lira bana para vermesi lazım. Bırak doları, euroyu, altını geçtik. Altın olmuş bak, çeyrek altın o dönemde affedersin 131 liraydı. Şimdi 2170 küsür lira. Çeyrek altın, çeyrek. Ben şimdi 4 tane çeyrek altın alamıyorum. 3,5. Ya bir daha oy istiyorsun. Ben sana nasıl oy vereyim? Ya ekmek kadar benim ekmeğimi aldınız benden. Ekmek kadar bana para vermedin ya. Ekmeğe konan zam kadar bana para vermedin. Enflasyon diyorlar, affedersin bilmem ne enflasyon. Ya 1,5 senede enflasyon %300.
%300, her şey 300 katı artmış. En büyük para 200 lira. Ben en büyük parayla 1 kilo kıyma alamıyorum. Allah aşkına ben nasıl bir oy vereyim ya? Bir daha oy. Yok size oy mu? Eğer benim gibi emekliler, şimdi bu videoyu yayınlayacağım. Suçsa suçumu kabul ediyorum. Bu videoyu yayınlayacağım. Hatalıysam benim altına yorum yapın. Bekleyeceğim. Ama Allah için soruyorum herkese. İşçisine de, memuruna da, polisine de, hakimine de. Ya bunun neresinde bir adalet var? Ben halkım, halk. Halktan bir ferdim. Daha bir sene daha affedersin. Trafik sigortalarına gelmiş %200 zam. Araba fenli muayenelere gelmiş affedersin %150 zam. Ya bunun neresinde bir adalet var? Allah aşkına soruyorum. Arkadaşlarım, kardeşlerim, evlatlarım. Haksızsam haksızsın diye yorum yaz. Yok. Bugün paramız. Ben anlamıyorum ya nasıl ekmek ekmek. Ya ekmeğimi çaldılar, ekmeğimi. Bu AKP benim ekmeğimi çaldı. Çaldı çaldı ya çaldı. Hırsızlık yaptılar, çaldılar. Olmaz böyle bir şey. Şimdi bana reklamda çıkıyor. Bir daha, bir daha. Nasıl bir daha? 21 senedir yönetiyorsun. Senin döneminde emekli olmuşum. Senin döneminde ben bu kadar gerilemişim. Yazıklar olsun. Size oy verenlere de yazıklar olsun. Ha bundan dolayı beni tutuklayacaksanız da tutuklayın. Ahirette hepinizden, size oy verenlerden de yakasında olacağım. Vesselam.